Şeymacığım, ilişkilerin içine sızan dört sinsi at var. John Gottman tarafından tarif edilen mahşerin dört atlısı. Bunlar ilişkileri yavaş yavaş bitiriyor. Biz bunun farkına varabiliyor muyuz ilişkimizin bittiğini? Bir ilişkide tıkanıklık varsa altında mutlaka yatan bazı alışkanlıklar vardır. John Gottman tarafından tarif edilen bu davranışlar ilişkilerde yıkıcı etki yaratıyor. Peki neymiş bu dört davranış? Birlikte bakalım mı? Bunlardan birincisi eleştiri. Sen hep böyle yaparsın. İkincisi aşağılama. Bu kadar da düşüncesiz olunmaz ki. Ve üçüncü atlımız savunma. Ama ben sadece kendimi koruyorum. Ve o dördüncü atlı duvar örme. O sessizlik, o konuşamama, konuşacak bir şey yok. İlişkinde bu dört atlıyı fark ettiğin zaman aslında sen ilk adımı başardın demek. Bundan sonrası fark etmeye, karar verip harekete geçmeye bağlı. Davranışa da dönüştürdüğün zaman sevgili dostum, sen ilişkinde harikalar yaratıyorsun demektir. F D K yaklaşımı önce fark etmeye, derinleşmeye ve davranışa yönelik hareket etmeyi hedeflemektedir. Siz de dilerseniz bu yolculuğa birlikte çıkabiliriz. F D K yaklaşımını beğendiyseniz lütfen beğeni atmaya, yorum yazmaya ve bizi takip etmeye sizi bekliyorum.